Bu tür teknikleri karşı tarafın duygularıyla oynamak için değil, gerçekten ciddi olduğunda kullanmalısın. Hoşlandığın birinin zihninde iz bırakmak istiyorsan, bunun için çok güçlü psikolojik etki teknikleri var. Birincisi, uyku öncesi son kişi olmak. Psikolojiye göre uyku öncesi yaşanan olaylar ve düşünceler beynin hafıza konsolidasyonu sürecinde diğer anılara göre daha fazla işlenir. Duygusal açıdan yoğun ya da tekrar eden bir konu, uyku sırasında hafıza ve duygu merkezleri amigdala, hipokampus tarafından daha fazla ön plana çıkar. Uykuya dalmadan önce seninle olumlu bir iletişim kurmak, sen ve iyi hissetme arasında otomatik bir bağlantı kurabilir. İkincisi, tam ismini kullanmak. Tam isimler dikkat çekici ve özgün uyarıcılardır. İnsan beyni kendi tam adını başkalarından gelen uyaranlar arasında hemen ayırt edebilir. Mesela sana komik bir şey anlattı ve güldün. Sadece gülmekle yetinme. Cümleni tam adıyla bitir. Yani gerçekten çok komik hikaye, isim soyisim. Eğer sürekli ona tam adıyla hitap eden sadece sen olursan tam adının seninle özdeşleşmesine yol açar. Zamanla başka yerde adını duyduğunda bile aklına sen gelirsin. Bu bir çeşit Pavlovyen çağrışımdır. Tabii bunlar sadece buzdağının görünen kısmıdır.